Ay çok güzel evler buldum. Rennie, Rennie bak sana ne göstereceğim. Çok güzel evler buldum tatlım. Bakayım. Aa evet çok güzelmiş tatlım ama şehirden uzakta e, sessiz sakin bir eve taşınacağız demiştik. E, şu gösterdiğin evin şu an oturduğumuz evden bir farkı yok ki. <laughs> Tamam şöyle yapalım. O zaman Ayşe'ye haber verelim. O bize yeni evler gösterir. Kızlar demek yeni bir ev almaya karar verdiniz. Evet. Aradınız geldim hemen. Sizin için çok güzel evler buldum. Hazırsanız çıkalım mı? Hazırız çıkalım. Evet evet çıkalım hadi. Evet. İlk göstereceğim ev burada. Burası çok güzel bir semt. Bir belde. Kızlar bakın ev bu. Güzel bir semt burası. Şu arka taraftaki orman yolundan ilerleyip sahile ulaşıyorsunuz. Burada bir çocuk parkı var. Burada büyük bir market var ve tabii ki bir sağlık kliniği mevcut. Yani ihtiyacınız olan her şey burada var. Şehirden uzakta ama yine her şey elinizin altında. O halde size evi göstereyim. Gördüğünüz gibi ev çok büyük ve eşyalı. Aslında evet, <laughs> konum olarak güzelmiş. Ee, sağlık merkezi ve marketinin olması da güzel. Fakat biz daha sessiz, daha sakin bir yerde ev arıyoruz. Ders çalışacağız, sınavlarımız olacak. Başka bir eve daha bakalım biz. Madem daha sessiz bir yerde ev istiyorsunuz, gördüğünüz gibi burası denize sıfır ve tabii ki yine kocaman bir yazlık ev. Ay muhteşem, bayıldım. Denize sıfır olması da çok iyi. Ben burayı çok beğendim. Bence burayı almalıyız. Rennie, hemen karar veriyorsun. Ayşe bir ev daha var demişti. Oraya da bakalım, ondan sonra karar veririz, olur mu? Tamam ama ben burayı çok beğendim, haberin olsun. Tam istediğimiz gibi. Arkadaşlar burası son ev. Bir köy evi. Köyün içinde muhteşem bir çiftlik. Tam bir doğa harikası. Meyve ağaçlarının içinde hayvanları besleyebilirsiniz. Tarlada kendi sebze ve meyvelerinizi yetiştirebilirsiniz. Doğayla iç içe harika bir yaşam sürebilirsiniz.
Ay sen ne tatlısın. Ay çok güzel burası. Çiftlik hayatı. Galiba ben aradığımı buldum. Bu hayvanları beslemek, bahçede kendi organik sebze ve meyvelerimizi yetiştirmek harika olacak. Ay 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 düşeceğim. Ya sana inanamıyorum. Gerçekten burayı beğenmiş olamazsın. Bu taşlı topraklı yerde yürünmüyor bile. <laughs> Alışırsın Rennie. Ben diğer evi beğendim arkadaşım. Burası olmaz. Ama ben de burayı beğendim. Arkadaşlar tamam tamam durun, sakin olun. Biriniz bu köy evini beğendi, diğeriniz ise sahil evini beğendi. Karar verme konusunda eğer isterseniz sizin adınıza ben kura çekebilirim. Kura demek. Hmm, bence iyi olur. Üstelik adil de olacak. Ayşe hangi evi seçerse onu alırız, ne dersin? Tamam, kabul. O halde şöyle yapacağız. Bir fanus var. Kağıdın birine köy evi yazdım. Diğerine de sahil evi yazdım. Şöyle bir tık karıştıralım. Ve çekiyorum. Bunu seçtim. Açalım. Sahil evi. Yuhu, yaşasın. <laughs> Bence adil bir seçim oldu. <sighs> Neyse tamam, yapacak bir şey yok. Üf, aslında diğer evde fena değildi. <laughs> Teşekkür ederiz Ayşe. O zaman size hayırlı olsun. Ben satış işlemlerini başlatacağım. Görüşürüz arkadaşlar.